Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paket açacağız. Bunları geçen hazırlamıştık.
Bir şey diyeceğim, bir şey.
Söyle.
Ama benim
Evet arkadaşlar. Asya'nın doğum günü yaklaşıyor. Biz doğum günü için şöyle bak, bunu biz kendimiz hazırladık. Böyle küçük küçük süsler hazırlıyoruz. Hatta İlknur duvarda hazırladı ama onlar pek gözükmüyor. Biz böyle süslemeler yapacağız. Belki onu da çekeriz değil mi İlknur?
Evet.
Doğum gününü. Evet, böyle süslemeler nasıl yaptığımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Asya'nın doğum gününe hazırlık yapıyoruz. Şimdi bu paketleri biz geçen hazırlamıştık değil mi İlknur?
Evet.
Dün hazırladık değil mi? Dün biz bu paketleri hazırladık. Bugün de içlerini doldurduk. Paket açılımı yapacağız. Bu benim paketim. Bu İlknur'un paketi o kadar güzel değil arkadaşlar. Bu da Ahsen'in paketi. Bu da idare eder. Kelebeği düştü. Şöyle burada kirası birası da var. En güzel paket benim paketim arkadaşlar. <laughs> Hadi içine bakalım neler koymuşuz. Bu arada hiç kimse kimin paketinde ne var bilmiyor.
Benimkini açalım.
Tamam, ilk Ahsen'inkini açalım. Bakalım Ahsen'in paketinde ne var. Ahsen hangisini seçiyorsun? Ahsen istediğin paketi açabilirsin.
Bu.
Kendi paketini mi açacaksın? Aç bakalım senin paketinde ne var. Çok merak ettim. Ahsen'in paketinde ne var?
Açacağız sonra.
Aç. İstediğin gibi aç. Açabiliyor musun?
Yardım edeyim mi? Evet. Tamam. Ben bir yerden kestim, sonra sen kes, tamam mı?
Sürüyor. Açabildiniz mi?
Evet.
Hadi bakalım bakalım içinden ne çıkacak. Ahsen'e ver, Ahsen yapsın. Ahsen bakalım içinden ne çıkacak. Aa, tabak mı çıktı kız? İnşallah bu içine yemek de çıkar ya. Aa, patates kızartması. Ahsen hep mutfak setinden doldurmuş. Ay çok güzel. Başka? Aa, koltuk da çıktı kız. Burada oturup yesinler diye değil mi?
Evet.
Ay çok güzel. Ay kabak da çıktı ya. Bu ne? <laughs> Bir de muz çıktı. Sen bir sürü meyve doldurmuşsun kız. Patlı bebek çıktı. O da buraya otursun bari yemekleri yesin. Yalnız bebeğin elbisesi de yok. Daha var mı Ahsen? Bitti mi? Ahsen'e bir sürü paketinden bir sürü bir kız çıktı.
Şimdi seninkini açalım.
Seninkini açalım.
Hayır, seninkini. Açıyorum.
Şimdi İlknur'unkinde.
Arkadaşlar bakalım bana hangisi çıkmış.
Evet, İlknur arkasında yapmıştı. Ne havuç? Havuç çıkmış.
Evet, havuç.
Evet.
Havuç çıktığını harika çıktığına göre harika şeyler mi çıkacak içinden? Yoksa hep havuç mu çıkacak? Ya hep havuç çıkmasın ya. Bakalım ne çıkacak? Çok merak ettim. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
Paketler.
Wow, İlknur paket içine paket koymuş.
İçine Barbie koydu.
Aa, gördün mü sen?
Evet.
Hadi aç Ahsen. Aç bakalım Barbie'yi.
Hayır, ben açayım.
Tamam aç, o zaman sen de sana yardım etsin.
Dur bir daha bak.
Wow İlknur bayağı bir şey hazırlamışsın sen ya. Biz böyle hazırlamadık, Ahsen'le oyuncak koyduk. İlknur inşallah sen Barbie kafasını da kesmiyordur.
İnşallah.
İnşallah. <laughs>
Ver bakayım.
Kesti mi acaba? Yırt Ahsen, yırt gitsin. Heh. Çıkart bakalım içinde ne var. Ahsen açıyor, açıyor, açıyor.
Ya.
Bence sabaha kadar açacak.
Ben açayım mı?
<laughs>
Allah gitti paketim ya.
Çıkmıyor. Barbie inat ediyor. Çıkmayacağım, çıkmayacağım.
Oh.
Yapışmış mı?
Arkasında bant koymuştum yerinde dursun diye de.
He, o yapışmış.
Değil mi?
Wow, ama Ahsen bu ne? İlknur bu ne? Bunun ne kafası var ne elbisesi var. Bu nasıl Barbie böyle?
Evet. Bir de giydireceğiz. Dur Ahsen, bunun içine ben.
He, çıkan eşyalarla o Barbie'yi giydireceksiniz.
İlknur'umuzu giydirelim arkadaşlar.
Bu.
Ben tamam açalım.
Tamam, Ahsen'in seçtiğini seç. Acaba bence onda saç var. Saç var mı? Saçta yaptın mı?
Üstünde saç var. Üstünde yazıyor zaten.
Yazıyor mu?
Aa, tişört yerine şortu koymuşum. Pantolonu koymuşum.
Bakayım nasıl oldu? Sonunda bir şey giydi. Şortu da güzel olmuş. Pembeli pembeli.
Şimdi bunu açalım madem.
Aç. O ne?
Üst yazıyor ama ikisinde de üst yazıyor. Burada tişört yazıyor, burada üst yazıyor.
Bayağı uğraşmışsın İlknur sen.
Evet.
Açtıklarını da ayır. Yani bunu açtın ya.
Ay, bantı burada kaldı. İçinde kaldı, takamadım. Bantı burada kaldı.
Bakayım nasılmış tişörtü. Wow, kirazlı. Ver ablaya, abla onu yapsın.
Hayır, ben durarsan arkadaki bantı çıktı.
Ben takacağım. Hayır ben.
Ah sen ablacığım lütfen benimkini sen niye yapıyorsun?
Abla sana çok güzel yapmışsın, oynamak istiyor.
Tamam, seninkini ben yaptım.
Tamam, benimkini sen aç.
Şimdi alta geçiyoruz.
Çünkü siz
Zaten alt vardı.
Alta da yüzü koymuşum.
bududarsınız.
Ne hepsini yanlış yapmışsın.
Yüzü de çok kötü olmuş.
Sen bir de ona ayrıca yüz de mi çizdin?
Acı olmuş.
Bu ne İlknur, o göz ve ağız mı? Bu nasıl yüz öyle ya?
Hadi şimdi saçını açalım arkadaşlar.
<laughs> Saçı gelince belki güzel olur. Bakalım.
Bu saçının arkası. Bu da saçının.
Tahtırlayı.
Evet, Aseminki gibi çok güzel kahkülleri var.
Bakayım. Vallahi çok güzel olmuş.
Bir de ayakkabısını açalım.
Ayakkabı da mı yaptın?
Evet.
Ya sen Barbie koymuş, sen Barbie yapmışsın. Ben Barbie koymadım galiba hiç. <laughs> Ya bana en güzel paket benim olmalıydı ya.
En güzel benim oldu.
Ya bana ne, saymıyorum, saymıyor.
Evet, bunu da takalım.
Tamam senin oldu. Senin.
Bitti mi?
Bitti.
Wow, İlknur'a da evet bandı olmuş, kötü olmuş.
Sökülmedi de.
İlknur'unki de şöyle arkadaşlar. Çok güzel yapmış İlknur ama bayağı uğraşmış. Saçın arkasını boyamamışsın İlknur.
Evet.
Şimdi benim paketimde sıra. Bakalım benim paketim. Arkası bile ne kadar güzel arkadaşlar. En çok benim paketimi beğenin değil mi İlknur?
Ama benim paketimin içindekiler daha çok emek var.
Hayır ben benimkini.
Bakın bir de böyle böyle konfeti de yaptım.
Hadi kes al sen. Oh, bir de onlarla da uğraştın. Ve al sen, ben yapayım mı? İlknur sen kes ya.
Sen at. Sen at. Ben bir şey yapayım.
Tamam tut sen. Tut. Burayı tut. Burayı da tut çek. Bir eline burayı tut. İlknur şunu açsana. Tamam. En güzel şekilde İlknur açtı. Evet. Şimdi al sen. Acaba içinden ne çıkacak? Mısır.
Mısır!
Dur dur dur. Bu paketin içinde neler var? Hadi çıkar bakalım.
Ben mısır yiyorum.
Mısır çıktı. Bakalım başka ne var? Ah, kurabiye. Bu paketin içinde neler var? Bir şey çıktı.
Sarı kalem!
Sarı bir tane mi kalem?
Evet.
Ahsen hadi çıkar bakalım.
Ben çekeyim.
Çıkar. Ya Ahsen yine kurabiye çıkardı.
Kalem! Pembe kalem.
Çok güzel kalemler koydum değil mi? Bak. Bu paketin içinde neler var? Hadi çıkar bakalım.
Ben mısırla doydum.
Mavi şey.
Evet, mavi kalem. 3 tane kalem koydum.
Paketin içinde neler var?
Pembe, sarı, mavi.
Toka!
Evet, bir de Ahsen'e toka koydum.
Bu takayı kıza takalım.
Olmaz ki. Bitti mi? Bu kadar mıymış paketi?
Evet.
Ben daha çok koydum sanıyordum.
Bakın çiçek yüzlü kız.
<laughs> Kızın bütün yüzü kaybolmuş. Şuraya bak. Hadi arkadaşlar görüşürüz diyelim mi?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Aa, çintini basmayı unutmayın.
Sizi bye bye.
Aa.